Herkese merhaba. Bugün yine Louvre Müzesi'ndeyim ama bugün e, çok uzun süredir beklediğim ve takip ettiğim bir exposition için buradayım. Ruh ve Beden ekspozisyonu. Donatello'dan Michelangelo'ya ruh ve bedeni anlatan antik çağlardan yüksek Rönesans'a kadar heykel ağırlıklı olan bir exposition ve hayatımda sanırım bundan daha fazla bir yerde etkilenmemiştim. Çok hoşuma gittiği için yine bir önceki videoda ayarladığım gibi arkadan ses ekleyerek bir video çekmeyi planladım. Çünkü tahmin ettiğimden çok çok daha geniş bir sergiydi. Çok daha fazla eser verdi. Ben birkaç tane böyle hani Michelangelo'nun eserlerini koyarlar diye düşünüyordum. Ama gerçekten anlatımına, sunuşlarına kadar çok çok dolu bir sergiydi. Özellikle antik çağdan başlayıp antik eserlerin de olduğu, Hristiyanlığın da içinde olduğu Hristiyan temalı eserler de vardı. E, bununla beraber işte bir bedende, yani bir bedeni konu alan heykelde ruh nasıl işlenir, teatral ifadeler gibi birçok başlık adı altında bölümlere ayrılmıştı sergi ve inanılmaz etkilendim dediğim gibi. Birkaç tane video çektim. En en beğendiğim ve en önemli eserleri anlatıyor olurum. Umarım önceki video gibi beğenirsiniz. Bu arada önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Bundan sonra da herhalde zaten Paris'te olduğum için Louvre'da görülmesi gereken heykeller gibi video çekerim ya da Mısır koleksiyonu çekiyor olurum. Ama Mısır koleksiyonundan epey bir şey kaldırmışlar. Muhtemelen bakım ya da restorasyon gibi bir çalışma var. Çok çok e, güzel eserler vardı. Çoğu kalkmış. Devasa Akhenaton heykelleri falan vardı. Hepsi kalkmış. Ama yine de eğer beğendiyseniz Louvre'dayken hazır böyle şeylere devam ediyor olurum. Umarım beğenirsiniz. Yeniden merhaba. Videoyu düzenlerken önemli bir şey fark ettim. Aslında bu sergide de olduğu gibi daha çok eser ve sanatçı bazlı olmaktansa eserdeki ruh ve beden ikilemi, ikilemini konu alan bir sergi olduğu için anlatımın biraz daha ön planda olduğunu fark ettim. Bu yüzden düz bir ekran koyup ya da en azından birkaç tane eserin resmini geçirip bu bilgileri sizle paylaşmaktansa bu şekilde bir kez daha kamera karşısına geçmem daha efektif olacak diye düşündüm. Çünkü bir baktığımda biraz sıkıcı geldi videonun düzeni. O yüzden yeniden anlatım kısımları için böyle bir video çekmeye karar verdim. Ve videonun da başında not düştüğüm gibi siz bu videoyu izlerken ben Türkiye'de olacağım ve Louvre Müzesi çoktan kapanmış olacak pandemi dolayısıyla. Ee, ama umarım yeniden döndüğümde ve müze açıldığındaki açılması öngörülüyor yakın bir tarihte. Ee, dediğim gibi görülmesi gereken heykeller olsun ya da istediğiniz pek çok videoyu çekmeye çalışırım. O zaman uzatmadan ben anlatıma başlayayım. Serginin en başında bizi karşılayan sanatçı olduğu gibi Rönesans heykelciliği içinde en önemli sanatçılardan biri, hatta öncüsü olan, heykelciliğin öncüsü olan Donatello ile sergimiz aslında bir şekilde başlıyor. Çünkü Rönesans heykelciliği için Donatello bizim hareket noktamız olacak. Donatello ilk etapta daha minör sanatlar dediğimiz daha ufak çaplı, hakikaten boyutsal anlamda da ufak çaplı heykelleri inceledi ve onların üzerinde çalışmalar yaptı. Bu minör dediğimiz şeyler nedir? Bugün bile İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gittiğimizde pek çok antik Roma lahitiyle karşılaşırız ve aslında bu antik Yunan ve antik Roma lahitlerinin üstündeki o mitolojik sahneler olsun, herhangi bir Dionysos şenlikleri olsun ya da herhangi bir savaş sahnesi olsun, bunların işlendiği o kompozisyonlar hemen hemen aklınıza gelecektir ki zaten resmi de koyuyor olacağım. Donatello bunlarla ilgilendi. Daha minimal formlarla çalışmaya başladı. İşte bu noktada sanat tarihçi Aby Warburg iki önemli duygudan bahseder. Zerafet ve öfke. İşte bu iki terim çerçevesinde klasik sanat uyarlanarak yüksek Rönesans'a doğru devam ediyor olacak ve Donatello da zaten mirasını, bıraktığı mirası kendinden sonraki heykeltıraşlara da aktarıyor olacak. Sadece heykelde değil, bu heykelin gelişmesi resme de giriyor olacak ve biz aslında kimi zaman heykel dinamiklerinden farksız resimler görüyor olacağız ama dediğimiz gibi bu aslında bazen resimlerden de bahsediyor olacağım, çok az örnek olsa da daha heykel ağırlıklı bir sergi olduğu için biraz daha fazla heykel konuşuyor olacağız. Aslında tüm bu yüksek Rönesans heykelciliğine kadar uzanan yolda biz e, tabii ki de çok fazla mitolojik heykeller görsek de artık zamanla pagan ögeler işleniyor olsa bile dini formlara, dini figürler işleme kaygısına girilecek. Çünkü zaten kilise ya da işte papa olsun, kardinaller olsun ya da işte bu e, bani sınıf olsun, bu gibi siparişler de vermeye başlayacak. Biz zerafet alegorisi denince aslında daha çok melek figürlerine rastlıyoruz heykelde. Tabii Quattrocento sanatçıları aklınıza da gelebileceği üzere öfke dendiğinde daha çok savaş temalarını işlemeyi seçtiler ki zaten savaş teması da bu antik Yunan Roma lahitlerindeki en çok işlenen konulardan biri olduğu için buna da özendikleri ve buna öykündükleri için onlar için aslında bu öfke temasını yansıtmak için ideal bir şey savaş konusu olacaktır. Ancak zerafete geldiğimizde bedenden süzülen, dokununca adeta hissedeceğimiz o kumaş formları, rüzgarda savrulan saçlar gibi kompozisyonlar heykele girmeye başlıyor. Özellikle biz Leonardo da Vinci'nin hocası olan Andrea del Verrocchio'da zerafet olayına çok çok fazla rastlıyoruz. Çünkü zaten çok fazla melek çalışması olan bir usta da kendisi. Zaten aslında aklınızdan ufak bir geçirirsiniz Leonardo'nun kadınlarına ya da feminen gözüken herhangi bir figürleri aklınıza geldiyse o ufak gülümseme ya da herhangi bir şekilde o zerafet olayını o eserlerde fark etmemeniz mümkün olmayacaktır zaten.
Bu noktada sergi karşımıza pat diye Orpheus heykelini çıkarıyor. Orpheus özellikle muhteşem Lorenzo döneminde olmak üzere Medici dönemi sanatın bir sembolü haline gelmişti. Dönemin felsefesinde müzik, tefekkür, ruh ve beden arasındaki ilişkinin bir simgesi haline geldi. Mitolojide Orpheus sakinleştirici müziğiyle tüm insanları ve yaratıkları mayıştırır. Onları çok dingin hissettirirdi. Bu yüzden genelde hemen hemen çıplak ve genç bir adam şeklinde tasvir edilirdi. Bu bronz ve küçük heykele detaylı baktığımızda dans edercesine bir zarafet hakimdir vücuduna. Bunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Yüzüne baktığımızda ise figür kendinden geçmiş, müziğini çalmaktadır. Bu esnek bedene ve dingin bir ruha sahip olan figür genç Michelangelo'ya daha sonradan Cupid heykeli için ilham olacaktı. İsimlerden daha çok duyguya, yani serginin de aslında bize vermek istediği ruh ve beden ilişkisine ağırlık vermek istiyorum ben. Bu yüzden de eserlerin ismini, sanatçılarını ve senelerini tabii ki de yazıyor olacağım eserlerin üstüne ya da aşağıya da yazıyor olabilirim. Ama anlatımda daha çok alegorilerden gitmek istiyorum. Ve şu anda karşımızda sırada üç tane teolojik erdemin işlendiği bir eser duruyor. Bu erdemler sanata Hristiyanlıkla beraber dahil olmuştu. İnsanların dünyaya ve Tanrı ile ilişkilerinde rehberlik eden bir takım değerler. Bunların ilki merhamet, bir çocuğu emzirmektedir. Eserin solunda görmekteyiz. Ortadaki iman ellerini göğsünde kavuşturmuş, dua etmektedir. En sağdaki umut ise saf iyilik için umut etmek eylemini sembolize eder ve Hristiyanlıktaki ökaristik ayini temsil edercesine elinde büyükçe bir kadeh tutmaktadır. Sanatta soyutlaşan zarafet kavramını bu sefer bir resimde inceleyelim. Sergide olduğu gibi videomuzda da sırada Andrea Mantegna'nın Parnassus eseri var. Burada sanatçıların savaş sahnelerinde baz aldığı öfke imgesi tek bir figürle verilmiş. Zirvede duran savaş tanrısı Mars ile. Güzellik, uyum ve zarafetin tanrıçası, güzeller güzeli sevgilisi Venüs ise hemen Mars'ın yanında. Burada belki de daha çok dikkat etmemiz gereken unsur aşağıda bulunan muzlardır. dokuz tane ilham perisi yani. Tarihi, lirik şiiri, epik şiiri, müziği, tragedyayı, ilahileri, dansı, komedyayı ve astronomiyi temsil ediyorlar. Ve dans eden bu kadınlar adeta bir Rönesans heykelinin resme girmesini bizlere gösteriyor. Mantegna'ya özgü bu betimde dokuz figür heykelsi gücü koruyor ve zarafeti bizzat eserin temel alegorisi şeklinde alıp bizlere sunuyor.
Bu noktada kısaca Michelangelo'nun bir eskiz çalışmasından bahsetmek istiyorum. Mecdelli Meryem elinde İsa'nın çarmıha gerilirkenki çivilerini ve başına takılacak dikenli tacı tutuyor. Nü bir çalışma ve kutsal bir figür için aslında bu çalışma hala belli bir kesimi rahatsız ediyor anlayacağınız üzere. Oldukça sık taramalarla çizdiği bu eskiz figüre derinlik sağlıyor. Bu kadın betiminden çok aslında herhangi bir cinsiyete sahip olmayan kaslı ve ideal bir vücut. Yalnızca ideal bir insan vücudunu, yani bir bedeni temsil ediyor. Zarafetin direkt eserin ismi olduğu Üç Güzeller heykeline bakalım. Şimdi bu tema aslında Orta Çağ boyunca günah olarak sayılan bedenin Rönesans sanatçılarının yeniden de- devreye sokmasıyla sık işlenen bir tema haline yeniden geliyor. Zarafet bedenle birleşiyor ve anatomik bir form olarak e, heykelcilikte yerini alıyor. Figürler gençlik ve güzelliği temsil eden Thalia, neşeyi temsil eden Öfrosin ve zarafeti temsil eden Agalea'dır. Şimdi sırada heykeldeki zarafetin hemen hemen en üst noktaya çıktığı bir sanatçı var. Andrea del Verrocchio. Şu an gördüğümüz eser bütünüyle ona ait olmasa da onun yaratımında, gözetiminde onun atölyesinden çıkma. Hatta tıpkı bir resminde bir meleği Leonardo'ya çizdirdiği gibi bu kabartmadaki soldaki parçada da Leonardo'nun katılımı olduğu söylenir. Bu aslında bir kardinal mezarının parçası ve sergide karşımızda yalnızca bu iki meleğin olduğu parça bulunuyor. Meleklerin uçuşur formuna, kıyafetlerine ve yüzlerine baktığımızda zarafeti görmememiz zaten pek mümkün değil. İtalyan heykeltıraşlığında öfkenin ifadesi antik çağlardaki birkaç konudan esinlenilerek yansıtılmıştır. Özellikle Aşil ve Pentesilya'yı buna örnek verebiliriz. İnsani duyguyu bedenin diliyle ve çıplaklığıyla yansıtmaya çalıştılar. Burada üstünde pek konuşmadan bir antik Yunan eseriyle Rönesans sanatçısı olan Verrocchio'nun eserini incelemenizi tavsiye ediyorum. Ekrana koyuyor olacağım. on altıncı yüzyıla gelindiğinde Floransa Roma'nın yerini alarak İtalya'nın sanat merkezi haline geldi. Ve bin beş yüz üç yılında Floransa Meclisi o dönemde o şehirde bulunan iki usta sanatçıya bir sipariş verdi. Floransa ordusunun diğer devletler üzerinde kazandığı galibiyetleri, o savaşları meclisin o devasa duvarlarına yansıtmak istediler. Ve bu iki sanatçı Leonardo da Vinci ve Michelangelo'dur. Şimdi önce şunu belirteyim. Aynı zamanda resmi neden koyamadığımın da bir açıklaması olsun. E, bu eserler günümüze ulaşmadı.
Leonardo daha resme başladığı sıralarda her zamanki maymun iştahlılığından dolayı eseri yarıda bıraktı. Michelangelo'nunki de yanlış hatırlamıyorsam o meclis salonunda bir ufak bir çalışma vardı. Büyütülme gibi bir şey vardı. Ve büyütülürken oldukça zarar gördü ve günümüze iki eser dediğim gibi ulaşmadı. Ufak tefek eskizler bulunuyor. Bunlara yakıştırılan bu eserlerin olabileceği düşünülen ama şu an gittiğimizde Vecchio Sarayı'na, Floransa'da bu iki eseri maalesef göremiyoruz. Anghiari Savaşı'nı betimleyen Leonardo daha çok bu savaşta atlıların birbirleriyle olan mücadelesine dikkat çekti. Bu şiddetli mücadele daha sonradan Gianfrancesco Rustichi'nin ufak bir heykel çalışmasına ilham kaynağı olacaktı. Savaşın o acımasızlığı, o öfke anı aslında tüm dinamikleriyle bu resimde gösterilmişti, gösterilmeye başlanmıştı. Karşı duvarında ise Floransa'nın bir diğer savaşını konu alan Michelangelo daha ziyade Floransalı askerlere odaklandı. Askerlerin düşman saldırısı karşısında hayret ettiği anı vurgulamak istedi. Artık biraz daha kutsal sanata odaklanmamızın vakti geldi. Kutsal sanatta bedenden ziyade inançları daha fazla yansıtma kaygısı olduğu için sanatçılar ruhu nasıl daha iyi yansıtabilirim ve izleyiciyi nasıl daha fazla etkilerimin üzerinde çalışmaya başladı. İzleyicinin gördüğü o beden bir anda önemsiz olmaya başlayacak ve içindeki ruhla, ona hitap ettiği şeyle ilgilenecekti. Yani Donatello'nun da yaptığı kutsal figürlerden yola çıkarak onun izinden giden diğer sanatçılarla beraber aslında bir şekilde İsa'yı, azizleri veya azizeleri ya da havarileri cisimleştirdi. Onları cisimleştirdi ki dikkat çeken unsur o beden olmasın. Bu yüzden de duygusal yönü daha ağırlıklı, çok daha trajik kompozisyonlara gitmeyi tercih ettiler. Bu doğrultuda zaten tahmin ettiğiniz üzere sıklıkla çarmıha gerilmiş İsa'lar yapılmaya başlandı. Onun dışında tövbe temasını görmeye başladık ve yine İsa'nın ölü bedenini tutan Meryem'e işaret eden Pieta konusunu biz sıklıkla görmeye başladık. Belli duygular için hep belli figürleri kullandılar ki izleyicinin aklında öyle bir imgelem, öyle bir imge dünyası oluşturmayı hedeflediler. Örneğin bahsettiğim tövbe teması için genellikle çoğu sanatçı Mecdelli Meryem figürünü kullandı.
Ve bir çarmıha gerilme sahnesi karşımızda. Geç dönem bir Donatello eseri. Temelde bakırdan olan bu çalışma altın renklerini de içermesiyle kutsallığı son derece yansıtıyor. Donatello buradaki ajitasyon etkisini savaş ortamına benzer kompozisyonuyla sağlamış. Antik lahitlerdeki kalabalık ve gürültülü savaş ortamını buraya taşımış ve bu pagan imgeleri çarmıha gerilmiş İsa'yla, yani bir şekilde inançla birleştirmiş.
Detaylı olarak figürlere bakıldığında oldukça kuvvetli duygulara şahitlik ederiz. Ki o dönemde bir Hristiyan izleyici için bunlar oldukça dokunaklıdır. Elleriyle yüzlerini tutanlar, çığlık çığlığa bağıranlar, kargaşada korkuyla İsa'yı izleyenler, dua edenler ve ağlayanlar.
Bu eserle beraber bin dört yüz ellilerin Toskana'sındayız, Kuzey İtalya'dayız. Donatello ve takipçileri daha dinamik bir görsel deneyim sağlamak için tutku temasına yöneldiler. Burada ufak bir kelime açıklaması yapmak istiyorum. Tutku ifadesine denk düşen pasyon kelimesiyle alakalı. Nasıl ki bu kelime tutku anlamına geliyorsa aynı şekilde azap ve çile anlamına da gelmektedir. Yani mesela Passion de Jésus dediğimizde bu İsa'nın tutkusundan ziyade İsa'nın çilesine, İsa'nın azabına işaret etmektedir. Fakat bu yola başından beri bilerek giden, yani ölmeye bilerek yürüyen İsa için bu pasyon kelimesi aslında İsa'nın tutkusu olarak da kimi resimde o Rönesans dinginliğiyle işlenmiş bir tema olacaktır. Umarım anlatabilmişimdir demek istediğim şeyi.
Bir on beşinci yüzyıl izleyicisini derinden etkileyecek bu resme bakalım. Çarmıha gerilmiş ve üç gün sonra dirilen İsa tüm çarpıcılığıyla karşımızda. Ellerindeki çivilerin bıraktığı delikleri, göğsünün altındaki mızrak yarasını bize acı içinde gösteriyor. on beşinci yüzyıl izleyicisine adeta ben senin için çarmıha gerildim diyor. Ve o izleyicinin ruhuna işte sanatçı bu şekilde hitap etmiş oluyor. İsa'nın bu acı ve işkence içindeki tüm doğallığı oldukça dokunaklı. Buna karşılık olarak vücudu oldukça heybetli ve antikitenin ideal insanını yansıtmakta. Vücudunu örten kıyafetin gerçekliğine bakın. Resme uzanıp dokunsak sanki kumaşı hissedecek gibiyiz. Bu Leonardo da Vinci'nin etkisidir muhtemelen. Muazzam bir gölge ışık oyunuyla, tüm kıvrımlarıyla vücudundan dökülmektedir bu kumaş. Oldukça gelişen manzaraya çok girmiyorum çünkü konumuz hep tekrarladığım gibi ruh ve beden. Ama iyice derinleşen manzaraya da dikkat etmek oldukça önemli olacaktır. Üstünde normalde bir melek figürünün de bulunduğu bu kısmen parçalanmış eser, İsa'nın çarmıhtan indirilişini konu almaktadır. Kompozisyonda ölü Mesih, Bakire Meryem ve muhtemelen bir Azize var. Acı ve ızdırap bu heykele o kadar hakim ki Meryem oğlunu tamamen saramamış bile o güçsüzlükle. Yalnızca kolunu tutabiliyor. Burada pasyonun iki anlamını da bir şekilde görmekteyiz. İki kadın figürde acı, İsa'nın yüzünde nispeten biraz tutku olarak.
Ve artık heykel sanatına teatral ifadeler girmeye başlamıştı. Teatral ifadelerin böyle biraz daha resme girmesi barok dönemi bulacaktı ama heykele çok daha önceden girmişti. Biz heykelde bu teatral formun ilk örneklerini on beşinci yüzyılda görmeye başladık. Daha doğrusu on beşinci yüzyılın sonlarına doğru. Bu dönemde birkaç sanatçı aslında bu izlenimi çok daha gerçekçi ve dinamik bir şekilde verebilmek için materyal olarak pişmiş toprak kullandılar.
Karşımızda büste yakın formdaki Mecdelli Meryem heykeli duruyor. Onu önceden değindiğim gibi bir on beşinci yüzyıl izleyicisi tövbe temasıyla deneyimledi ve öyle imgeleşti. Biz şu an baktığımızda inancımız ne olursa olsun bu kadının bir şeyler haykırdığını duyarız. İşte tam anlamıyla teatral ifadenin heykele girmesinden kaynaklanır.
Bu normalde bir çarmıha geriliş heykel topluluğunun bir parçasıdır. Mecdelli Meryem'i ve Havari Yahya'yı görmekteyiz. Biz bu eseri izlerken üstünde onu tamamlayan çarmıhta bir İsa olmasa bile sahneye bir hüznün, korkunun ya da tedirginliğin hakim olduğunu anlayabiliriz. Polikromi dediğimiz çok renklilik izleyiciyi etkilemek için büyük bir imkan tanımaktadır bu esere. İki kardeşin yaptığı bu eser ise karşımızda adeta bir tiyatro sahnesinde duran oyuncuları hissettirmektedir. Yine işlenmesi oldukça çarpıcı olduğundan çarmıhtan indiriliş sahnesi görmekteyiz. Ölü İsa'yı tutan, onun uğruna ağlayan, acıyla kendinden geçen figürler. Şimdi direkt olarak dini figürleri işleyen eserleri bir kenara bırakıyoruz ve yüksek Rönesans'a doğru giderken heykeldeki değişimlere şahitlik ediyoruz. Başlarını nazikçe birbirine eğen ve yüzlerinde muhteşem bir yumuşaklığın hakim olduğu iki figürden oluşan Lombardo'nun bu heykeli karşımızda. Serginin ana temasını tümüyle yansıtmasından dolayı videonun başında gördüğünüz üzere müzenin her yerinde bu eserin fotoğrafı var. Yüzeylerin cilası, yüzeyin ışıltıları, saçlar başta olmak üzere eserin tümüne hakim olan derinliği sağlamakta. Soldaki figürün başını saran asma yapraklarından tacı, onun şarap tanrısı Baküs olduğunu bizlere gösterir. Bu nedenle bu yoğun çekimin yaşandığı diğer figür karısı, yani Minos kralının kızı Ariadne'dir. Baküs aynı zamanda mistik, ezoterik yanıyla bilindiğinden lirik şiiriyle kişileştirmiştir. Ve burada ağzının yarı açık olduğunu görebiliriz. Muhtemelen sevgilisine şiirler, ilahiler okumaktadır ki tüm bu mimikler bu figürlerin iç dünyalarını adeta ayna tutar. İki ideal güzelliğe sahip olan figürün yüzlerinde ve aynı şekilde ruhlarındaki aşkı, dinginliği, zarafeti görebiliriz. Gözleri ilahi olanı hissetmek ve izleyiciye hissettirmek için yukarılara dalmıştır.
Ve bin beş yüzlü senelere gelindiğinde Roma yeniden büyük bir sanat merkezi haline geldi. Bramante gibi bir mimar, Michelangelo gibi bir e, heykeltıraş ressam ama kendisini heykelle adadığı için heykeltıraş olarak onu betimleyeyim. Ve Rafael gibi bir ressamın aynı çatı altında eserler yaptığı bir ortam düşünün. Öyle bir dönemdi ki papa, kardinaller, pek çok yüksek mertebedeki din adamları adeta birbirleriyle rekabet halindeydi. Çünkü her biri kiliseye bir katkı sağlamak istiyordu. Bir şekilde aslında ismini de bir kardinalsen ya da bir din adamıysan ismini öne çıkarman gerek. Bu yüzden kiliseye bir katkı sağlaman gerek. Bu yüzden de bu sanatçılara pek çok sipariş yağdırıyorlardı. Nasıl ki sanatçıların arasında bir rekabet ortamı varsa, e, Papa'nın değil tabii ki ama kardinallerin ve yüksek rütbedeki bu din adamlarının arasında da inanılmaz bir rekabet ortamı vardı. O dönemde tabii Roma'da olduğumuz için kocaman bir Roma formu var Roma'da ve Roma'nın aslında herhangi bir toprağını eşelesiniz bile aşağıdan bir şey çıkacaktır muhtemelen. Bu yüzden muazzam bir e, arkeolojik kazı ortamı bile oluştu ve pek çok antik Roma e, çalışması, heykeli gün yüzüne çıkarıldı. Heykeltıraşlar bunların üzerine çalıştılar ve aslında bir süre sonra bu Rönesans'taki idealizm o klasik dönemki idealizm bile geçecekti, geride bırakacaktı.
Yunan mitolojisindeki karşılığı Eros olan aşk tanrısı Küpit'in heykelidir karşımızdaki. Ve artık tam anlamıyla yüksek Rönesans'tayız. Heykel Michelangelo'nun ellerinden çıkma. Hemen hemen her betimde olduğu gibi küçük, afacan, hareketli bir erkek çocuğu olarak betimlenmiş. Heykeldeki dinamizm ve vücudunun devinim halinde olması bizlere bedenin akışkanlığını göstermektedir. O bir aşk tanrısıdır ve kanatlarıyla her an her yere uçabilir. İnsanların ruhlarına, aşk tohumlarını serpebilir. Michelangelo Davut heykelini yaptıktan sonra heykel sanatı birden farklı bir boyuta geçmişti. Artık bedenden ruha öyle bir geçiş yapılmıştı ki biz o dinamik, kusursuz vücudu görsek bile ruh çok daha önceden dikkatimizi çekmiş oluyordu. Sonrasında sanatçıya Papa ikinci Julius tarafından Papa'nın mezarını yapma görevi verildi. Bu büyük mezarda pek çok farklı kutsal figür bulunuyordu. Bununla beraber iki tane köle heykeli yapmıştı. Bunlar Apollon ve Herkül'ü temsil ediyordu. Bu köle figürlerine baktığımızda ruh ve bedenin bir çatışma halinde olduğunu görürüz. Ruh, vücudu bağlayan zincirlerle bir savaş halindedir. Gevşek duruşu, iri kaslarıyla ölmekte olan köle heykeli on altıncı yüzyılın idealizminin doruk noktasını göstermektedir. Oldukça kırılgan ve kibardır. Buna karşılık diğer köle çok daha atletik bir figürdür. Bedenine rağmen içindeki ruh bakışlarını ilahi yere, yani cennete doğru yönlendirmiştir.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yine beklediğimden bir tık daha uzun bir video oldu ama gerçekten e, bu sergiyi umarım <laughs> açılırsa müze bir kere daha görmek istiyorum. Çok değerli bir sergiydi. Umarım size de orada yaşadığım bu deneyimi bilgilerle beraber aktarmayı Başarabilmişimdir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.